Merhaba arkadaşlar. Bugün size fırında hamsi yapacağım. İlk önce hamsilerimi temizledim, yıkadım, e, limonladım, baharatladım, toz biber, kimyon ve beklettim bu şekilde tuz da koyup. Sonra mısır unumla bulayıp tepsime dizeceğim. Bu şekilde. Evet, hamsilerimizi dizdik. Fırına götürüyoruz. Şu anda çok güzel bir şekil oldu. Fırından sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Balığımızı fırından çıkardık, pişti. Çok da güzel kızardı. Gördüğünüz gibi afiyet olsun.